Yine kendi yazdığım bir şiirimi okuyorum. Dedikodu. Her ağızda değişik bir ses, bir nefes. Duydukça içerimde yanar derin bir ateş. Bırakmıyorlar ki kardeşim, alayım bir nefes. Kime ses vereyim ey dostlar, kime ses? Sesler geliyor uzaktan, ta uzaktan. Kulaklarımı mı ne diyeyim ah kapatsam. Herkes çalıyor değişik sazdan, tam tam. Bir söz söylesem, küser herkes, bilirim tamam. Derler ne işin var durmazsın abo oralarda. Demezler ki canın sıkılmaz mı duracaksın o anda. Dilin kemiği yok, konuşurlar şapırdada şapırdada. Evin yok mu? Dar mı geldi dünya? Dur artık orada. Bilmezler ki zaman durmuş garibim Hasan'a. Derler, derler, hep oğlu ile neden kızının yanında? Allah'ım göstermesin, öksüzlüğü anlayana, günaha girmesinler, düşmesinler öyle tuzağa. Ömür dediğim bir anlık yol, dostlar yol. Eşin gidince her yer ateşten olur bir kor. Elbet bitecek, gülmeyin ha, gülmeyin bu yol. Allah'ım göstermesin size, düşerseniz dünyanız kor olur, kor, kor, kor.